Melek Gül. Ya Melek Gül, beni neden duymuyorsun? Ben Barbie bebek istiyorum. Ya beni neden duymuyorsun? Ben Barbie bebek istiyorum. Oyuncakçıya gitmek istiyorum.
Olmaz.
Ama neden olmaz ki? Oyuncakçıya gitmek istiyorum ben. Beni oyun...
Tamam ama sonra para vereceğim.
Para mı veriyorsun bana?
Al para.
Teşekkür ederim. Bununla Barbie bebek alırım, tamam mı?
Tamam.
Hadi gidelim mi oyuncakçıya?
Evet.
Ay teşekkür ederim. Seni çok seviyorum Melek Gül.
Nerede seni?
Hadi biz oyuncak mağazasına gidiyoruz arkadaşlar. Siz de bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi gel gidelim. <laughs> Gidiyoruz biz.
Gidiyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim Melek Gül. Beni oyuncak mağazasına götürdün.
Harita.
Hadi koşalım. <laughs> Aa, oyuncak mağazasına geldik. Melek Gül, şuraya baksana. Ne kadar çok oyuncak var. Ay, ben şimdi bunların hepsinden isterim. Ah, önce bir mağazacıya merhaba diyelim mi? Ah, merhabalar.
Merhabalar.
Ah, biz Barbie almak için gelmiştik. Barbie'lere bakacaktık. Ben Barbie istiyorum da.
Barbie taraftarı şu tarafta.
Ah, burada mı? Aa, Melek Gül. Baksana ne kadar çok Barbie var, değil mi?
<laughs>
Ay ne kadar çok Barbie var arkadaşlar, görüyor musunuz?
Vay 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 vay.
Evet baksana, Elsa'lar var, Anna var, bir sürü de Barbie var. Aa, Ken de var. Aa, bakar mısınız burada küçük bebekle Chelsea de var. Aa Melek Gül, baksana. Poniler de var burada. Hem de bütün takımı.
Bak şurada da var.
Şirinler mi? Aa evet, şirinler de var. Ay burası çok güzel bir oyuncakçı. Melek Gül bak bak. Bir sürü peluş var burada. Bak aa ay ay şu köpeğe baksana. Ben buna bayıldım.
Bak hediye büyücü.
Edi ile Büdü mü? Hani nerede?
Evet. Bak.
Bakayım. Aa evet, orada da Edi ile Büdü var. Şey Masal Hanım.
Hediye büyücü.
Eh, bu Edi ile Büdü'nün bir özelliği var mı acaba?
Efendim. Var. Onlar zıplayarak yarış yapabiliyor. Pilleri de altında.
Ah zıplıyorlarmış Melek Gül.
Evet.
Ondan alalım mı?
Evet.
Ah tamam, biz o zaman ondan alalım. Tamam mı? Bize ona verebilir misiniz lütfen? Melek Gül ya, burada bir sürü de peluş var ya. Ben Minnie Mouse var orada, çok beğendim. Bak dur hemen getireyim sana. Ay hemen gidiyorum.
Benim var.
Ay şurada şurada. Evet ya baksana burada Minnie Mouse var. Onu da alabilir miyim?
Hayır biz var Daha.
Barbie ama Minnie Mouse da alalım.
Hayır.
Ama ya peluş oyuncak da alsak olmaz mı?
Bakın. Hayır, bir sürü peluş oyuncaklar var.
Ya ama alsaydık ne olurdu ki? Tamam o zaman hadi gel Barbie seçelim birlikte.
Hadi birinizi alabilirsiniz.
Melek Gül, Edi ile Büdü'yü alsana. Tut hadi, onları almamıza izin verdin ya. Ee, şey hadi gel Barbie seçelim. Hmm, şey hangisinden alsak? Şey Mel- Aa Deniz.
Şu en güzel Barbie burada, gözleri de hareket edebiliyor.
Aa, gözleri hareket mi ediyor?
Evet bak.
Nasıl yani, gösterir misiniz? Bakalım. Aa Melek Gül, gerçekten gözleri hareket ediyor. Ondan alabilir miyiz lütfen?
Bak bir de bu var. Ama, ama bu en pahalı Barbie'miz diyor.
Aa evet, orada da. Tamam. Ay şey o zaman bir tane o Barbie'den alalım. Melek Gül, sen hangi Barbie'yi seçmek istersin? Sen de alacaksın ya, birlikte oynayacağız.
Şurada.
Bebeği mi istiyorsun? Tamam. Biz de bebeği de alacakmışız. Melek Gül de bebeği istedi.
Bebek de bin lira.
Hop, bebeği de aldık.
Bin.
Ah tamam, sen de bebeği seçtin. Ama o bebeğin, ama Melek Gül, o bebeğin annesini kim yapacağız ki? Onu seçmedik. Bence bir de anne seçelim.
Bu.
O Barbie mi olsun? Ya o Barbie olmasın. Bence şu Barbie olsun.
Var. Bu mu?
Tamam o olsun. Tamam o Barbie'yi de alalım.
Ama ama elleri doldu.
Şey onları kasaya bırakabilir misin? Şey siz alır mısınız lütfen, yardımcı olur musunuz?
Ay.
E babası yok. Hmm, şey hangisini baba seçsek? Şey bir de şu Ken'i alabilir miyiz lütfen? O da baba olsun.
Alın.
Aa bir de burada Cry Babies de var. Ciccio Bello da var. Ya Melek Gül, başka oyuncak alamaz mıyız? Ya biraz daha alsak.
Bakın.
Ya tamam, biz başka oyuncak alamazmışız.
Bakın burada böyle Barbie arabamız var isterseniz.
Aa Barbie'nin Ferrari'si. Aa Melek Gül baksana, burada da böyle araba var. <laughs> Ben hemen onu sürüyorum.
Bakın bir de Barbie'nin arkadaşlar oldu.
<laughs> Çok eğlenceli. Baksana Melek Gül, bu araba da çok güzelmiş. Arkadaşlarımla birlikte bineriz, ne dersin?
Bakın burada da
Aa tamam. Yuppi, bu arabayı da alıyoruz. Oley. Şimdi bu arabayla çok güzel arkadaşlarımla ben çok güzel süreriz ve yarış yaparız.
bak bakın burada Lilo'ya bak burada Lilo'ya.
Efendim?
Bak burada da Barbie'miz var tam sana göre.
<gasps> Melek Gül, şu Barbie evine bak. <gasps> Çok güzel. Tam Barbie'lerimize göre. Oho, bir, iki, üç, dört, beş tane odası var. Ve bir de kaydırağı var. Mükemmel bir evmiş. Bunu da alalım mı?
Hayır. Hayır, bir daha tedaviyse o daha iyi.
Bir dahaki geldiğimizde mi? Tamam ama bir dahaki geldiğimizde alacağız, tamam mı?
Tamam.
Ay seni çok seviyorum Melek Gül.
Masayı.
Teşekkür ederim. Ah, öpeyim.
Hep.
Ay, öptüm.
Masayı.
Ay teşekkür ederim. Sizin bu oyuncak mağazanız çok güzel. Baksanıza ne kadar çok oyuncak var. Ay, burada o kadar çok güzel oyuncak var ki ben neredeyse hepsini alacaktım. Ama sadece ihtiyacımız olanı alacağız. Çünkü benim çok fazla peluşum varmış.
Evet.
Biz şimdi bunları alalım. Arkadaşlar biz bu oyuncakçıya geldik ve çok beğendik. Şey şimdi onları alabilir miyiz lütfen?
Tabii ki.
Ay, ay şu Barbie de çok güzel. Gözleri de oynuyormuş. Ne kadar da ilginç. <laughs> Ay ben hepsini çok beğendim. Edi, Melek Gül, Edi ile Büdü'yü yarış yaptırır mıyız?
Evet.
Tamam ama ben de onlarla yarış yapacağım, tamam mı? Hey arkadaşlar, biz Edi ile Büdü'yü yarış yaptıracağız. Sonra size de gösteririz, tamam mı?
Girdi.
Ah, oldu mu oyuncaklar?
Hı hı.
Ah, hepsini geçtiniz mi? Arkadaşlar biz şimdi bu oyuncakları alacağız. Siz de kanalımıza abone olmayı.
Ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Melek Gül. Ya Melek Gül, beni neden duymuyorsun? Ben Barbie bebek istiyorum. Ya beni neden duymuyorsun? Ben Barbie bebek istiyorum. Oyuncakçıya gitmek istiyorum.
Olmaz.
Ama neden olmaz ki? Oyuncakçıya gitmek istiyorum ben. Beni oyun...
Tamam ama sonra para vereceğim.
Para mı veriyorsun bana?
Ay para.
Teşekkür ederim. Bununla Barbie bebek alırım, tamam mı?
Tamam.
Hadi gidelim mi oyuncakçıya?
Evet.
Ay teşekkür ederim. Seni çok seviyorum Melek Gül.
Ben seni.
Hadi biz oyuncak mağazasına gidiyoruz arkadaşlar. Siz de bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi gel gidelim. <laughs>